Ilse Koch, insanlık tarihinin en sadist, acımasız kadınlarından biriydi. Buchenwald'ın cadısı olarak anılan bu kadın, insanlara eziyet etmeyi seven, onları kırbaçlayan, hatta insan derisinden cisimler yapmasıyla biliniyordu. İnsan derisinden abajur, insan derisiyle kaplanmış bir fotoğraf albümü onun sadistliğini kanıtlar nitelikte. Ilse Köhler adıyla yirmi iki Eylül bin dokuz yüz altıda Almanya'nın Dresden şehrinde doğdu. Mesleği sekreter olan Ilse bin dokuz yüz otuz ikide Nazi Partisi'ne katıldı. dört yıl sonra yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide Karl Otto Koch ile evlendi. S S'te Sachsenhausen kampının komutanı Albay Karl Otto Koch bin dokuz yüz otuz yedi yazında Weimar yakınlarındaki yeni bir toplama kampı olan Buchenwald'a transfer edildi. Orada Koch, sadist ve sapık olarak ünlendi. Mahkumları dövdü ve onları kendi eğlencesi için fiziksel olarak yorucu faaliyetler yapmaya başladı. Ilse ve kocası Buchenwald'ın arazisinde zarif bir evde cömert bir yaşam tarzının tadını çıkardı. Bu arazi büyük bir binicilik alanına sahipti. Mahkumlar aç kalmaya zorlansa da Koch'lar istedikleri tüm yiyecek ve alkole sahipti. Mahkumları S S personeli için evlerinde cinsel partiler için tuttukları iddia ediliyor. Karl Otto çalıştığı kamplardaki kişisel açgözlülüğü ile tanınırken Ilse hayvani zulüm ve sadist davranışları nedeniyle Buchenwald'ın cadısı olarak biliniyordu. Atını kampta sürmeyi, dikkatini çeken mahkumları kırbaçlamayı severdi. Hobisi özel olarak öldürülmüş toplama kampı mahkumlarının derilerinden yapılmış abajurlar, kitap kapakları ve eldivenlerdi. Ilse Koch kamp gezintilerinde özel dövmeli mahkumları seçecekti. Bu mahkumlar öldürülecek ve derileri daha sonra S S muhafızları tarafından kullanılmak üzere tabaklanacak ve saklanacaktı. Dövmeli derilerden yapılmış abajurları toplama hazzı, savaştan sonra Nürnberg duruşmalarında bir tanık tarafından açıklandı. Vücutlarında dövme olanları özellikle seçiyor, onları abajurlara ve diğer süs ev eşyalarına dönüştürüyordu. Stefan Hayman'ın Sidelights on the Koch Affair kitabında Koch'ların insan derisinden lambalara sahip olmasının onları diğer S S subaylarından ayırmadığına dikkat çekiyor. Diğer S S personellerinin evlerinde de aynı sanat eserlerine sahip olduklarını söylüyor. bin dokuz yüz kırk yedide Majdanek'te A B D ordusu tarafından yargılanan ilk Nazilerden biri oldu. Dava dünya çapında medya dikkatini çektikten sonra sadist olarak tanımlandı ve savaş sonrası Alman toplumunda toplama kampı katili imajı mevcuttu. Öldürülen mahkumların derisinden ayırt edici dövmelerle hediyelik eşya yapmakla suçlandı. Ancak bu iddialar her iki duruşmasında da reddedildi.
Mahkumlara karşı zulmü nedeniyle Buchenwald'ın cadısı olarak biliniyordu. Karl Otto üç mahkumun izinsiz öldürülmesiyle suçlanırken Ilse zimmete para geçirmekle suçlandı. Ilse beraat etmiş olsa da Alman bir mahkemede bir yargıç olan bir S S subayı araştırma boyunca kampta mahkumları öldürmesi için Koch'un emirleri olduğunu gösterdi ve esirlerin mallarını çalıp zimmetine geçirdiğini ortaya çıkardı. Otto Koch, Rus askerlerinin kampı ele geçirmesinden bir hafta önce idam mangası tarafından Nisan bin dokuz yüz kırk beşte kurşunlanarak infaz edildi. Savaşın sonunda Ilse Koch tutuklandı ve Buchenwald'daki cinayetlere yardım, ayaklanma ve ceza planına katılmakla suçlandı. bin dokuz yüz kırk yedide bir Amerikan askeri mahkemesi Koch'u suçlu buldu ve onu ömür boyu hapse mahkum etti. on yedi Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda hapishanede serbest bırakıldı. Batı Alman hükümeti aynı gün onu tutukladı ve Buchenwald'da geçirdiği süre boyunca Alman vatandaşlarını istismar etmekle suçlandı ve ömür boyu hapse mahkum edildi. bin dokuz yüz altmış yedide Almanya'da kadın hapishanesinde hücresinde kendisini çarşafla asarak intihar etti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak her türlü istek ve düşüncelerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Abone olarak ve videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz.